Merhaba, dün 2,5 saatlik bir araba yolculuğundan sonra Rotterdam'a geldik. Şimdi bugün şehri gezip Amsterdam'a geçeceğiz. 3 günde Amsterdam'dayız. Planımız bu şekilde. Şimdi deniz kenarında böyle bir ışıklar varmış. Onlara bakacağız. Erasmus Köprüsü'ne bakacağız. Market alanını gezeceğiz. Sonra birkaç tarihi bina var. Oralara bakıp panoramik dolaştıktan sonra yola devam edeceğiz. Hadi bakalım. Evet, bu fenerlerin olduğu yere geldik. Şimdi karşıya geçip yakından bakacağız. Böyle çimenlerin arasından tramvaylar geçiyor. Çalışan da bir hat yani, öyle geçmediği için yeşermemiş çimler. Büyük, güzel, modern bir şehir. Amsterdam kadar olmasa da çok fazla bisiklet ve bisiklet yolu var. Acayip bir trafiği var. Çatır çutur geçiyorlar. Dikkat etmezsen <laughs> çarpıverirler. Karşıda beyaz telleri gözüken de Erasmus Köprüsü. Meşhur köprüleri. Bize biraz uzak geldiği için yürüyerek şimdi oraya gitmiyoruz ama belki arabayla buradan çıkarken geçebiliriz. Şimdi şöyle şehrin içine doğru yürüyeceğiz. Burada bir de Maritim Müzesi var. Ona da gitmiyoruz. Müze gezersek zamanımız yetişmez. Burada sadece 6-7 saatimiz var. Şimdi şehrin içine tekrar geri dönüp biraz dolaşacağız.
Patagonia in de North Face stoppen, zeg maar.
Küp evlere doğru yürümeye devam ediyoruz. Deniz kenarından. Evet, küp evlere geldik. Normalde bunları gezebileceğiniz bir tanesinin açık yeri var ama şu anda Covid tedbirlerinden dolayı gezemiyorsunuz. Diğerlerinde ofisler, evler falan var. Yaşayanlar var yani içlerinde. Özel bir tasarım. Şimdi belki gireriz bir tanesinin içerisine. Otel falan varsa deneyeceğiz bakalım gezmeyi. Küp evler olarak geçiyor bunlar. Enteresan gerçekten. Etrafta böyle fark ediliyor değişik. Çok da rüzgar var. Umarım hışırtılı çıkmıyordur sesim. O yüzden başka gelen meraklılar da var. Böyle.
Birisi internette yorumlara şey yazmış. Müzeyi gezmek istemiyorsanız ya da kapalıysa buradaki hostele gelip Stay OK Hostel'e içini görebilirsiniz demişler bir tanesinin. Aslında çok bir şey yok. Ben fotoğraflara da baktım. Evin içinden penceresinden bulaşık deterjanları gözüküyor. Değişik bir yapı bence. Evet, müze çalışmaya başlamış. Şu an açık. Böyle dik dik merdivenleri çıkarak geldik.
Go. Vallahi iyi.
Burası mutfak.
Kiralamak bile.
Her şey camların görüntüsünde aslında, burası düz. <laughs>
Ama aşağıyı rahat görüyorsun. Manzarası çok güzel oluyor.
Evet. Açısı güzel olmuş böyle.
Evet.
Düz bir camdan gördüğünden daha iyi görüntü.
Aşağı baktığı için. Burj Al Arab Oteli de böyleydi.
Gerçekten bulaşık var burada. <laughs>
Yıkıyorlar.
İkinci kata çıktık. Burası da çalışma odası olarak tasarlanmış bu evde. Evet, buranın vitrininde bizim dizayn müzesine gitmiştik ya. Oradaki mobilyalar var. İlginç.
Ben sana söyleyeyim mi? Gerçekten kalıyorlar. Onların eşya şeyleri. Yatakları bile var.
Bulaşıkları da vardı mutfakta.
Tabii tabii.
Kendi evlerini müze yapmışlar belki de. İşleticileri Türk de. Aşağıda kadın vardı bilet satan. Burada girişte de bir beyefendi var.
Yatağı bile öyle toplamış koymuş.
Ama gardırobun içi boş. Merhaba.
Yatmayın diyor yatak.
<laughs> Biz yatıyoruz.
Yani.
Banyo var burada ama kapalı kapısı. Şimdi bir üst kat daha var. 3 katlı burası.
Bak banyoyu kilitlemişler bile. Diş fırçaları falan var. Her şey var.
<laughs> Sorarım ben şimdi kalıyorlar mı?
İçeride bak. Alıyorlar değil mi? İzleyici yani. 99.
Kamera da var burada. En güzel yeri terasıymış bence. Biraz camları kirli.
Ek gelir olaraktan yapıyorlar demiş.
Vay, oradan aşağısı iki kere gözüküyor. Diğer küpleri görebiliyorsunuz.
<laughs> Merak edenlere gösteriyor. Kesinlikle kendi evleri.
Penceredeki manzaralar bu şekilde.
Kamera koymuşlar.
2,5 aydır kapalıydı ya Amsterdam. Herhalde bunların da kaktüsleri soldu arada, gelmediler buraya.
Zaten Google Maps'te bakarsanız geçici olarak kapalı yazıyor. Biz öyle bir denemek için baktık ve açık olduğunu görünce hemen girdik merak edip. Bunun baştaki evi çok güzeldir, deniz manzaralı. Şimdi sorduk, bunlar kalmıyormuş ama burada birisi günlük kalıyormuş. Bizim Türk bey işletiyorlarmış. Evet, şimdi aslında şu karşıda gördüğünüz güzel binaya geldik. Orası kapalı pazar yeri. Ama böyle açık alana da pazar yeri kurmuşlar. Önce burayı gezip sonra kapalı alana gezip orada bir oturup kahve molası vereceğiz. Buranın pazarları da böyle oluyor. Bildiğin pazar bu, böyle yiyecek içecek pazarı değil de. Şu demet 2,25 Euro'dan başlıyor fiyatlar. Gördüğünüz gibi 4,5 demeti. Türkiye'deki çiçeklerin fiyatları bunlara göre çok uygun kaldı. Ama bunları çok seviyorum. Bunlar çok güzel açıyorlar. Portakalın kilosu 1,99 euro. 26 lira. Değil, 26 dolar olsaydı. 30 lira falan. Avokado 2 euro. Mango. Ekmekler. <laughs> Bunların Türk olduğunu düşünüyorum. Nedense böyle börekler falan, simitler. Mango 3 euro, 3 euro, gel gel. Evet, şu binaya bir girelim bakalım. Üst katları ev. Valla.
Çok güzel bir
Hepsi Türk restoranların.
Aa, döner.
Yüzlerce yemek yeri var. Herkese göre bir şey bulunabilir burada.
Ik ben gewoon een attractie nu, hè? Ja. Oké, kom maar.
Eentje proberen? Eentje proberen?
Dat noemen we erin dopen.
Ja. Alleen in dippen. Helemaal kaal. Helemaal.
<laughs>
Even draaien.
At elinle ya. Çubukla uğraşıyorlar.
Draaien, draaien, draaien. Kom hier om.
<laughs> 2 saattir buralarda dolaşıyoruz. Her bulduğumuzun tadına baktık. <laughs> Bugün de cumartesi. Bayağı bir kalabalık. Genel olarak satıcıların çoğu Türk. Hem pasajın içerisindeki hem dışarıda pazardakiler. Gözleme yedik yani Rotterdam'ın <laughs> merkezinde. Ama burada değişik yapıyorlar. Yani biz normal aldık Türk usulü de. İçine Amerikan salataları koyan mı dersiniz, turşular, havuçlar, garip garip gözlemeler vardı. Neyse biz güzel bir gözleme yedik. Peynirli. Şimdi tatlı bir şeyler arıyoruz. Burası da güzele benziyor ama bakalım hemen yiyecek mi bizimkiler. Bundan bulduk. Slovenya'da yemiştik. Sonra Noel pazarında yemiştik. Şimdi burada var. Yine ben Nutellalı bir tane alacağım. Seri üretime geçmişler. Burada böyle dönen taşlar var. Bir alışveriş meydanına geldik. Çok kalabalık bir Rotterdam. Hafta sonu. Yasaktan çıktıkları ilk hafta sonu. Böyle gördüğünüz gibi.
Hier.
Five Guys.
East on Erd Van Ness.
Rotterdam'dan ayrılıyoruz. Yaklaşık bir saatlik yolumuz var.
Do you want to reply?
Biraz trafik var. Akşam trafiği.